Eren, sana bir şey sorabilir miyim?
Efendim? Sor.
Sen hasta mı oldun oğlum?
Evet, hastayım.
Neren ağrıyor? Boğazların mı ağrıyor?
Hayır, midem ağrıyor.
Miden ağrıyor.
Midemde gaz var ya, o yüzden.
Allah Allah.
Oo. Geç, geçmiş olsun.
Başka?
Allah Allah. Çok geçmiş olsun benim oğluma ya. Sen hasta olma, ben hasta olayım senin yerine. Tamam mı?
Tamam. Sen oynarız kule.
Tamam, ikimiz de iyileşelim. Oyun oynarız, tamam mı? Benim
Taş, kağıt, makas.
sana baban kurban olur. Sen hasta olma, ben hasta olurum.